Tam kafadan. Büyük kurt.
Kral öldü.
Tam kafadan. Tam kafadan. Savaş kurdu.
Rapor ver.
Tam kafadan. Kan kurdu. Tam kafadan. Büyük kurt.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu. Tam kafa.
Rapor ver.
Mavi takım skorda öne geçti.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kazanıyor.
Düşman görüldü.
Tam kafadan.